Şimdi bakın Adana Valiliği, bak Adana, hepinizi kullanıyorlar, neye kullanıldığınızı dahi bilmiyorsunuz. Son darbeyi durdurmadığınız takdirde takdirde hepinizi yok edecekler. Bakın dikkat edin, bu medya dosyası. Şimdi Vali Bey iyi dinleyin. Olayların üzerine giderse iyi dinleyin. Vay şerefsizler burası için. Bunlar görünen düşman. Bunlar gerçek düşman değil. Vay şerefsizler, vatansever birini öldürmek istemişsiniz, şöyle yapmışsınız, böyle yapmışsınız, şunu yapmışsınız, bunu yapın. Hemen operasyon yapın, bu pisliği temizleyin derseler Vali Bey'in felaketine sebep olur. İyi dinleyin. Vali Bey'in felaketine sebep olur. Önce ne yapması gerekiyor? İyi dinleyin. Burada yazıyor zaten ama vali ayıkmaz. E, Mahsustan Sayın Valim, vatansever bir kardeşimize işte böyle eziyet etmişler, otomatik tüfekle öldürmek istemişler, kan kusturmuşlar, şudur budur derken mahsustan gaz, gaza getirirler vali, vali buraya operasyon yapar. Ne yaparlar? Vali Bey'i kullanıp kendi pisliklerini temizlerler. Daha sonra ne yaparlar? E, Vali Bey'i harcarlar. Ha. Vali Bey önce Adana'nın terörle mücadele birimine sızmış. İyi dinleyin. Savcılığa sızmış, emniyet güçleri ve diğer e, Adana Şakirpaşa bölgesinde dört tane hayali dosyayı hazırlayan Orhan'ı bulacak. Hemen alın bunları diyecek. Konuşturacak, perdenin arkasındakileri temizleyecek. Daha sonra neyi dinleyin? Daha sonra bunlar görünen bu adaletsizliğin meyvesi. Neyin adaletsizliği? Bu darbeciler bu Adana bölgesinde çok ağır şeyler yaptığı için asıl suçlu bunlar. Bunları tespit edin çünkü darbeyi bunlar yapacaklar. Onlar nedir? Ucuz beleşçi insanlar. Üç kuruş için yapmadıklarını bırakmıyorlar. Bizim işimizi de almışlar. Salakları kullanıyorlar. Onların yedi sülalesini ortadan kaldırır, yaşatmazlar. Vali Bey oraya operasyon yaparsa Vali Bey'in de hayatı tehlikeye giriyor, bizim de. Bütün Adana'daki çeteler, örgütler, şunlar bunlar, bunlar ayaklandıracak. Bakın bunlar. Devletin üst düzeyinden acilen yardım. Adana bölgesinde darbeciler, bir adam dosya bırakmış, ayıkmadık. Bana ulaştırmak istemiş bütün örgütler bu adamı takip ediyormuş valilikte. Sosyal medyada duyanlar beni uyardı. Vali Bey'in hayatı tehlikede, onun makamını kullanıp son darbe yapacaklar diye. Ee, bu adam diyor ki ne? Öncelikle terörle mücadeleye sızmış darbecileri, e, savcılıktakileri, suçüstü savcılıktakileri, emniyettekileri tespit edip onları devre dışı bıraktıktan sonra bu pislik kendiliğinden temizlenir. Ne? Millet Vali Bey'e destek verir. Ölümüne rahatlıkla bu pisliği temizler. Yoksa var ya, Vali Bey buraya operasyon yapsın, bunlar kendi pisliğini örtbas edecekler. Kimi kullanacaklar? Valiyi. Sonra ne yapacaklar? Valiyi yaşatmazlar. Ha?
Birileri size vaat verdiğinde unutmayın. Temelinde, bedelinde ne alacak? Bunlar diyorlar ki ne, biz ne yaparsak yapak, bu adam ölse de can çekişse de bu ülkeye bir şey olmasın diye bütün hepsini gören, o da Allah'ın hikmetidir. Sadakatlerinden dolayı Cenab-ı Allah gösteriyor. Ee, o yüzden Vali Bey deyin, Sayın Valim oraya operasyon değil. Asıl bunlara hain destek veren devletin birimindekilere şunları acilen tespit edin. Ne? Ben uyardım dedim. Bakın bu dosyalara takipsizlik verirseniz sizin de bu ülkenin de bütün insanlığın da felaketine neden olur. Darbeciler bilerek takipsizlik verdiler. Beni örgütlere öldürtmeye çalıştılar. Vali Bey adaletli bir şekilde bunları tespit edecek. Devletin bütün birimlerinde şu an son darbe için Vali Bey'in makamı kullanılıyor. Doğu'yu alt üst ettiler. Üç kuruş için darbeciler. Şimdi Batı'yı, Türkiye'yi tamamen tarihten silecekler. Aklınca bu ülkeyi ele geçirecekler. <laughs> Bu kafası kırıkların bilmediği bir şey var. Kendileri de yok olacak, onu bilmiyorlar. Bunların akıl sağlığı yerinde olmaz. Bunların olur.